Efecan gibi dans, aynı şekil. Kardeşim kafan da oynayacak. Nasıl giriş?
أنا مش لاقي تليفوني يا جماعة. بيرن.
Uzun var oğlum ya. Dur. Dedi o.
Ne oluyor?
Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan?
Orospu çocuğu.
Drive-by yedik.
Neydi o?
Orospu çocuğu. Sal bana.
Lan senin ismin ne?
Alper de üç yüz gitti.
Var mı?
Kimin?
Senin ismin ne?
Aha abi sen helikopterdeki abi misin? Alper ben.
Ha.
<laughs> Kim bu yanımdaki kim? Vinso'yu da yolladı yanlışlıkla. <laughs> Vinso'yu diyeyim. <laughs> Neyse ben şunu veriyorum o zaman.
Yaklaştı.
Sağa doğru.
Tamam. Geliyorlar.
Yetişiyorlar mı?
Çok yaklaştı evet. Şu an muhtemelen girdiler.
Bekleyin.
Dayanın.
Sesten.
Bekleyin, dayanın.
Korkmayın.
Şu an girdiler.
Koş.
Koş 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 koş.
O nasıl bir silah? Geç şoförü.
Kaçtık
Tamamız çıktık.
Size bir şey diyeyim mi?
İkinci şeye gerek kalmadı galiba.
Bence de.
Bir sakin sakin git bakayım bir. Sen plana uygun hareket et de.
sağa Döneceğim. Yok yok sağa döneceğim. Buradan sonra yakalayamazlar bizi. Ne güzel kaçtık ya.
A J siktir et. Araba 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 siktir et A J.
Evet.
Ahmet amca.
Bilmiyoruz.
Şu tüpe vur.
Alper de düzgün anlatmıyor.
Ha?
Burak'la biz sürüyorduk, sonra geldiler.
Nuray'ı mı?
Evet.
Sonra sürmeye başladık. Helikopter falan takıldı peşimize dedi. Helikopter.
Ananı sikeyim.
Aa. Ece iyi misin?
Gerizekalı mısın sen?
Ece beni bırak.
Tuttum tuttum.
Bırak beni, bırak, kenara bırak, kenara bırak.
Galiba gerizekalıyım.
Bunlar gündüzde daha çok bulunuyor.
Ya ben kim dedi sana kargo aracı diye bak pony olur bak nasıl biliyor musun böyle hafif minibüs, minivan, minivan bulacaksın.
anladın mı Burrito anladım. Tarzı birader.
Minivan, minivan, minivan bulacaksın.
tamam, tamam,
Bak minivan.
Tamam sikeceğim minivanını şimdi.
Bana bu telsizden bu şekilde konuşma.
Özür dilerim aşkım.
Anasının ama o ne tır geçti. Eski sevgilim tankla gelmiş.
Seninle bir şey konuşmam lazım.
Tabii.
O siktir, ayakkabıları nereden aldın?
Tamam. Oha. Yeezy mi bunlar? Rota yeniden oluşturuluyor. Biraz yolumuz var.
Var mı?
Kulele, beni niye öldürdün?
O kuleli sorgulama.
Mı?
Yok canım, ne olacak?
Eğer olacaksa bundan Google Pali sorumludur.
Sessiz kalma hakkına sahipsiniz.
Eğer olursa çünkü bundan Google Pali Sura'ya sorumlu.
<laughs> Tamam dur, sakin ol. Sessiz kalma hakkına sahipsiniz.
Tamam.
Konuşacağız.
Burak'la
Mahpushanelerde demir. Onun avradını. Ellerim kelepçeli, jandarma kolumda, mahkeme yolunda. Yazmışsın bir mektup, açtım zarfı bir kez tuttum ring aracının arkasında. Gözlerim dolu verdi, içimse bir seldi, aklıma sen geldin.
Dur bunu içeride söylersin, sus sus.
Heyecan bastı beni, kelepçe elde titredi, jandarma ise sakin.